Li, li, li ne kız, li, li, li. Böyle kızım bak bana bak bana. Li, li.
Ben parka gideceğim ya.
Ha. Okul işte parkın. Ha, ben de çok yere gideceğim ama gidemiyorum.
Ee, parka gitmek istiyorum.
Şöyle küçük yazacağım. Küçük cümcük yiyeceğim şimdi. Küçük yazacağım. Küçük yaz. Küçük der defteri yine harcayan bak. Her gün defter mi alıcı sana?
A yüz birin parkın orada defterler satılıyor.
Allah Allah. Kızım ufak yazacağım. Bak öğretmen şikayetçi. Koca koca yazıyormuşsun. Sana kadar var mı Allah aşkına ya? Her şeyi kocaman yapıyorsun. Ekmeği de kocaman yiyorsun sen. Kocaman çocukları da dövüyormuşsun sen ya. Sen akıllanmayacaksın mı? Li, li, vallahi sıkıvereceksin. Li yemeği baştan halledeceksin gayrı. Kızım şunu bak. Güzel kızım, minnoş kızım, cincik kızım bak bak.
Ben parka gitmek istiyorum.
Tamam gideceğiz, bırak şimdi bak bak.
Parka gitmek.
Şöyle bak küçük görüyor musun bak. L harfi bak böyle L bak bu L bak. Böyle geliyor L oldu. B de L, B de L. Bak bu da L. Bu da L.
Ben parka gideceğim.
Senin parkına sıçayım değil mi? Nalet yaz şunu. Yarın okul açılacak. Ha, pazartesi yarın yaz.
Ama bugün pazar.
Banyo yapacaksınız daha. Banyo yapacaksınız. Leş gibi kokuyor. Kokak.
Ben bitlenmişim.
Anası kılıklı. Püh. Ha. Bittinisin, bittinisin sen zaten. Yaz L yaz.
Bana anam bakmaya diyorlar.
Senin anan ağzına sıçayım git. Allah aşkına git. Koş şunları git. Al şunu git parka mı gideceksin ne yapacaksın? Siz okuyacaksınız da.
Oley oley oley. <laughs>
Okuyacaksınız da göreceğim. Ağzına sıçın nalettim.